Herkese merhaba. Ee, bugün kapaklı sepetin üstüne fiyonk yapıyoruz. Bunun için istediğimiz renk bir kordon ipimizi alıyoruz. Ee, fiyonkun ilk kısmı için seksen santim ölçüyoruz. seksen santimden kıvırma işlemimi yapıyorum. İpim sağda kalacak şekilde dikiyorum. Ee, bu kısmı sağlam diktiğinizden emin olun. Ee, çünkü açıklık kalabiliyor bazen. Ee, birkaç tur git gel yaparak sağlamlaştırabilirsiniz. O kısmı böyle biraz sıka sıka diktirebilirsiniz. Ee, iyice ezerek de dikerseniz sağlam olur. Şimdi dönüş kısmına şöyle bir santim kalacak şekilde şöyle ipimi biraz fazla bırakmışım ben. Fazlalık kısmı alıyorum ki o kısımda boşluk olmasın. Dönüş kısmında da bir santim kala şöyle bıraktım şu kısımda. Kordon ipimi döndürüp ipin geliş yönüne göre dikişimi yapıyorum. Döndüre döndüre dikiyorum. Sonra biraz ilerledikten sonra git gel yaparak dikey bir şekilde o kısmı iyice sağlamlaştırıyorum. Bir milim ilerledim. Döndürüyorum iğnem alttayken git gel yaparak sağlamlaştırıyorum. İğnem içerideyken tekrar normal şekline döndürüyorum. Kendi yönüne dikmeye devam ediyorum. Burada fazlalık iplerim var. Onu alıyorum hemen. Dikişimin arasına karışmaması adına. Yine biraz önce yaptığım döndürme işlemini burada da tekrar edeceğim. Burada git gel yapmama gerek yok çünkü ilk başta tutacak bir yer olmadığı için sağlamlaştırmak adına e, o yüzden git gel yaptım tekrar ters yöne döndürerek. Şimdi bu kısımda iyice ikinci tur olduğu için birbirini sık. Şimdi bitişimi yapıyorum.
Ee, döndürme kısmına göre kesiyorum ipimi. Ee, ne kadar diktim? ikiye iki şekilde, yani dört tane kordon ipim dönecek şekilde diktim ben. İyice sağlamlaştırdığından emin oldum. Bu kısım zaten altta kalacak. Şöyle göstereyim. Bitiş çok da önemli değil ama sağlam diktiğinizden emin olun. Şimdi fiyonk kısmının şu orta bağını yapacağım. Onun da santimlerini vereceğim hemen. İpimi ayarlayayım. Orta bağ için on bir santim ölçüyorum. on bir santimden kıvırma işlemi yapıyorum. İyice sıkıştırıyorum sağlam olması adına. İpim sağda kalıyor yine. İyice sıkıştırıyorum. Açıklık kalmaması adına. Git gel yapıyorum. Biraz önce yaptığım işlemi tekrarlıyorum. bir santim kala. Bu arada e, silikon lazım. Bunları elle dikme yapmayacağız. E, silikon yardımıyla birbirine yapıştıracağız. Çünkü çok kalın. E, ben size onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Bir yandan da silikonumu takacağım. Bunu da aynı şekilde ikiye iki olacak şekilde diktim. Şimdi dikiş makinesiyle işim bitti. Silikon kısmına geçeceğiz. Silikon ısı. Evet, şimdi silikonumu erittim. Ee, ilk önce tutuşunu nasıl iğneleme yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi şu bitiş yaptığım kısım, avucumu şu şekilde tutuyorum. Elime koydum.
Koyduktan sonra orantılı olacak bir şekilde fiyonkun ilk kısmını yapacağım. Bu tarafa getiriyorum. Şöyle bir görüntü elde ettim. Sonra diğer tarafa doğru tekrar aynı mesafe boşluk kalacak şekilde tekrar yapıyorum. Sonra aynı işlemi üst kısım için de gerçekleştiriyorum. Fiyonkun ana kısmı burası. Sonrasında yaptığımız küçük on bir santimde başladığım parçayı alıyorum ve üzerine yerleştiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Biraz sıkıştırmam lazım. Hı. Altı şu şekilde kalıyor. Şöyle biraz daha yakından gösterebilirim. Bunu böyle yaptıktan sonra direkt sepetin kapağını tekrar silikon yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Ben hatta şu kısımları da silikonluyorum. Ee, şimdi bu aynısını tekrar gösteriyorum. Elimle tuttum. Uzun taraf sağımda. Orantılı olacak bir şekilde fiyonkun ilk kısmını, sonra ikinci kısmını, sonra üst fiyonka geçiyorum. Ve olay bu. Yani öne, ben bu arada bu sepetin ölçülerine göre bu fiyonk başka bir ölçüde kapaklı sepet ya da kapak yaparsanız onda büyük veya küçük durabilir. Peki yani yaptığımız sepetin ölçüsüne göre yaptım. Bir önceki videodakine göre yaptım. Ee, orada o sepetin ölçülerine göre yaparsanız çok şık bir tasarım olacak. Sabun yardımıyla işaretlememi yapacağım. Ona göre silikonlayacağım. Şu şekilde ben silikon sıkacağım kısmı işaretledim. Şimdi silikonumu alayım. İşaretlediğim kısımları sıkacağım ama kaydırmamı yapmamam gerekiyor benim bu aşamada.
İlk kısmımı silikonladım. Kuruduğundan emin olunca da ikinci kısmına geçiyorum. Ve son kısmı silikonlayacağım şimdi. Ee, aynı hizada olduğundan emin olun. Biraz kurumasını bekledikten sonra diğer kısma geçeceğim. Bunun da orta kısmını bulacağım. Yine sabunla çizeceğim. Orta kısmını sıktım. Soğuduktan sonra da yanlarına da sıkacağım. Ve fiyonkumuz hazır. Bunu sepete oturtuyoruz. Ee, benim elimde sepet kalmadı. Ben videoda yaptığımın üzerine fiyonk yapmıştım. Bu bir önceki videoda yaptığım sepet. Onun fiyonkunu krem rengi seçtim. Yani şu şekilde duracak.
İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Ee, ölçüleri dediğim gibi seksen santimle başlıyoruz. iki tur döndürüyoruz, döndürüyoruz. Toplamda dört, e, dört tane kordon ip yan yana oluyor. Ee, diğer fiyonkun bağlama yeri için de on bir santimle başlıyorum. Onda da aynı şekilde ikiye iki döndürüp toplamda dört kordon ipim oluyor elimde. Sonrasında silikonlama işlemiyle, e, fiyonkumu tamamlıyorum.